Herkese merhaba. Bu videoda ttec AirBeat Pro Max Bluetooth kulaklık özelliklerini inceleyeceğiz. AirBeat Pro Max'in siyah ve beyaz renk seçenekleri bulunmaktadır. Ürün kutu içeriğinde AirBeat Pro Max gerçek kablosuz TWS Bluetooth kulaklık, bir adet kulaklık ve şarj kutusu, bir adet USB-A'dan USB-C'ye şarj kablosu ve son olarak bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Kulaklığın şarj kutusunun yan kısmında USB-C şarj girişi, ön kısmında LED pil göstergesi yer almaktadır. Kulaklıkların her birinin üzerinde dokunmatik sensör alanı ve LED gösterge bulunmaktadır. 40 desibel hibrit aktif gürültü engelleme teknolojisi ile gürültülü ortamlarda dahi mükemmel ses deneyimi sunmak için geliştirilen AirBeat Pro Max, 6 mikrofon ve ENC çevresel gürültü engelleme teknolojisi ile gürültülü ortamlarda da rahatça telefon görüşmesi yapmanızı sağlıyor. Şeffaf mod kullanımına geçtiğinizde çevredeki sesleri de duyabilmektesiniz. Rüzgar sesi engelleme teknoloji patenti sayesinde 45 km hızındaki rüzgarda dahi net aramalar sağlamaktadır. Oyun severler için 72 milisaniye düşük gecikme süresi ile eşsiz oyun deneyimi sunuyor. Dokunmatik sensör sayesinde müzik kontrolü ve arama yanıtlama işlemleri rahatlıkla yapılabilmektedir. Bluetooth 5.2 ile gelişmiş kablosuz bağlantı ve düşük güç tüketimi sağlamaktadır. Şarj kutusu sadece 40 gram ağırlığında ultra kompakt tasarımlıdır. Kulaklıkların her biri ise 4.8 gramlık hafif yapısıyla gün boyu rahat kullanım sunmaktadır. Üstün ses, derin bas ve etkileyici müzik deneyimi sunmaktadır. Mono Smart teknolojisi ile her iki kulaklık da tek olarak kullanılabilir. IPX5 dereceli tere ve suya dayanıklı tasarıma sahiptir. Sesli asistanlar ile uyumludur. AirBeat Pro Max tek şarj ile 8 saate kadar kullanım imkanı sunar. Şarj kutusu ile bu süreyi 38 saate kadar uzatabilirsiniz. Ayrıca 15 dakika şarj ederek 2 saat kullanım sağlayan Charge and Go teknolojisine sahiptir. Genel hatlarıyla AirBeat Pro Max Bluetooth kulaklığın teknik özellikleri bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.